Ay şunun güzelliğine bakın. Şu kırmızının güzelliğine bakın. Ay canım telefonum benim. Ne kadar da güzelsin. Bunu benim bir an önce Kenny'e göstermem lazım. Kenny! Arkadaşım!
Geldim. Geliyorum. Ha.
Gel gel.
Ha.
Ay merhaba tatlım, nasılsın?
Merhaba Cadı, iyiyim. Sen nasılsın?
Ay ben çok mutluyum.
Ha, ne kadar güzel. Söyle bakalım, nedir seni bu kadar mutlu eden?
Tabii ki bu. Bak yeni telefonum. Nasıl? Ha? Çok güzel değil mi? Bir tane daha aldım. O da mavi. Evde duruyor. Onu da bir dahaki geldiğimde getiririm.
Yeni telefon mu aldın?
Evet.
Eskisine ne oldu?
Hiçbir şey olmadı tatlım. Bak o burada.
Neden aldın ki?
Ay neden alayım? Bak bu siyah, bu da kırmızı. Tamam mı? Öbürü de mavi. Üstelik yeni bir fonksiyon eklenmiş tatlım, biliyor musun? Ay çok güzel.
Cadı, telefonlar ne işe yarar?
Evet. Ne demek ne işe yarar? Konuşursun, mesajlaşırsın, internete girersin. Vesaire vesaire.
Senin eski telefonun bu işi yapmıyor muydu?
Yapıyordu.
O zaman niye müsriflik yaptın?
Aa, olur mu tatlım öyle şey? Sen anlamıyorsun galiba beni. Bak diyorum ki bu siyah, bu da kırmızı. Ayrıca diyorum yeni bir fonksiyon eklenmiş.
Anlaşıldı.
Ne anlaşıldı?
Sana bir hikaye anlatmanın zamanı geldi.
Ay, hikaye mi anlatacaksın?
Evet.
Hadi anlat, dinliyorum.
Heh, hazır mısın?
Hazırım.
Heh. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, çok uzak bir diyarda, yemyeşil bir ormanda, derme çatma bir barakada yaşarmış yaşlı adam ve karısı.
Hah. Hah.
O gün evlerinde yiyecek hiçbir şeyleri yokmuş.
Ay yazık.
Belki bir tavuk, belki de bir tavşan yakalarım diye akşam yemeği için ormanın derinliklerine doğru yola koyulmuş yaşlı adam.
Hı.
O kadar çok uğraşmış ki eve yemek götürmek için zamanın nasıl geçtiğini anlamamış. Hava kararmış ama yaşlı adam ne tavuk ne de tavşan yakalayamamış.
Vah vah.
Ben evime nasıl eli boş dönerim, karıma ne derim diye kara kara düşünürken karşıda parıldayan bir ağaç görmüş.
Vay.
Ağacın güzelliğine, parıltısına hayran kalan yaşlı adam ona doğru yürümüş.
Hı.
Sırtını dayamış ağaca ve dinlenmeye başlamış.
Oh, iyi yapmış.
Of of, ben ne yapacağım şimdi demiş seslice.
Ay.
Birden karşısında muhteşem bir kuş belirmiş. Kanatları yıldızlar gibi parlıyormuş kuşun.
Ay.
Masum gözlerle adama bakmış ve demiş ki, "Lütfen söyler misiniz nedir sizi bu kadar üzen?"
Ay çok iyi yapmış.
Yaşlı adam çok şaşırmış. İlk kez konuşan bir kuş görüyormuş.
Ben daha önce gördüm biliyor musun?
Rüyada mıyım acaba diye kendini çimdiklemiş. Rüya değil gerçekmiş ve o an yaşlı adam eğer bu kuşu yakalarsam eve eli boş dönmem ve karım da bana kızmaz diye düşünmüş.
Hii.
Hızlıca kuşun üzerine atlayıp yakalamış.
Ay.
Zavallı kuş adamın elinden kurtulmak için çırpınıp durmuş.
Ay.
Yaşlı adam, "Boşa çırpınma, bırakmam seni, sen bizim akşam yemeğimiz olacaksın" demiş.
Ay ne yapsın o da aç.
Kuş tekrar dile gelmiş ve "Lütfen beni bırak, benim etim yenmez" demiş. Tabii adam inanmamış önce kuşa. "Seni bırakmam için doğruyu söylemiyorsun bana" demiş. Kuş, "Ben hep doğruları söylerim. Benim etim yenmez. Hem yavrularım da var ağacın dalında" demiş.
Ah canım.
Ve yavrularını göstermiş adama. Adam çok üzülmüş. Zaten salacakmış kuşu. Söylediğine inanmış çünkü. Özür dilemiş.
Ay çok merhametliymiş Kenny.
Evet, kesinlikle. Özür dilemiş ve bırakmış kuşu. Sonra dönüp evine gitmiş. Karısı neden eli boş döndüğünü sormuş. Yaşlı adam olanı biteni anlatınca kadın çok sinirlenmiş. "Aman tanrım, o zümrüdüanka kuşu. Nasıl bırakırsın sen onu? Hadi bıraktın, neden istekte bulunmadın?" diye söylenmiş.
Ay zümrüdüanka kuşu muymuş?
Evet. Adamcağız, "Ben kimseden bir şey istemem. Hem ne dileyebilirim ki" demiş. Karısı, "Şu an evin haline baksana. Yıkıldı yıkılacak üzerimize. Bir ev dileyebilirdin mesela, içi yiyecekle dolu" demiş.
Aslında kadın da biraz haklı canım.
Yaşlı adam kimseden bir şey isteyemezmiş ama karısı o kadar çok ısrar etmiş ki utana utana ağacın altına gelmiş.
Hı.
Seslenmiş Zümrüdüanka'ya. Muhteşem kanatlarını çırparak karşısında belirmiş zümrüdüanka ve sormuş adama isteğini. Yaşlı adam utana sıkıla söylemiş karısının isteğini. Zümrüdüanka, "Tamam, üzülme, hadi dön şimdi evine, isteğin gerçekleşti" demiş.
Ay çok mutlu oldum.
<laughs> Evine dönen yaşlı adam gözlerine inanamamış.
Hı.
O yıkılmak üzere olan evin yerinde muhteşem bir ev duruyormuş.
Wow, harika.
İçine girdiğinde şaşkınlığı iki kat artmış. Eşyalar yenilenmiş, masanın üzeri yiyeceklerle donatılmış. Oh demiş yaşlı adam huzurla. İnsan başka ne ister ki?
Yani.
Karısı yapıştırmış hemen cevabı. Dur bakalım, insanın istekleri hiç biter mi canım demiş.
Vay cadı vay.
Cadı.
Ay canım yani ben iyi cadıyım. O belli ki kötü cadı.
<laughs>
<laughs>
Aradan kısa bir süre geçmiş ve yaşlı adamın karısı, hadi bakalım git Zümrüt Anka'ya söyle. Bahçesinde envai çeşit hayvanların içinde bu evden daha büyük ve görkemli bir evin bulunduğu kocaman bir çiftlik istiyorum. Adamcağız gitmese başına neler geleceğini biliyormuş.
Bak sen şu kadına.
Ve mecbur kalmış gitmeye. Sırtını ağaca yaslayıp derin bir of çekmiş ve çağırmış Zümrüt Anka'yı. Karısının isteği yine gelmiş yerine. Ama kadının gözü bir türlü doymuyormuş. İstedikleri bir türlü son bulmayan kadın ikinci çiftliğe sahip olmuş. Derken üçüncü çiftliğe sahip olmuş.
3 mü?
Evet.
3 tane çiftliği ne yapsın canım? Aa, ne yapacakmış ki?
Ya işte. Ve sürekli yeni isteklerde bulunuyormuş.
Vay cadaloz vay.
<laughs> Cadı.
Ay tamam canım tamam.
Yaşlı adam karısının istediklerini Zümrüt Anka'ya iletirken öyle çok utanıyormuş ki, bunlar benim isteklerim değil. Seni bıraktım diye bana borçlu değilsin. Ben kimseden hakkım olmayanı istemem demiş sıkılarak.
Ay evet çok doğru söylemiş. Tabii ki de hakkımız olmayanı nasıl isteyelim canım? Olur mu öyle şey?
Evet, kesinlikle olmaz.
Hı.
Ve iletmiş kuşa karısının kasabanın sahibi olmak istediğini.
Ne?
Ya
Ay delirmiş bu.
bir ay mutlu etmiş kadını kasabanın sahibi olmak.
Hı.
Tekrar çağırmış kocasını ve demiş ki, git söyle Zümrüt Anka'ya, dünyayı istiyorum.
Dünyayı mı?
Evet.
Ay.
Adamcağız, delirdin mi hanım sen?
Hı.
Nasıl söylerim ben bu isteğini demiş. Kadın çok kızmış adama ve sana git söyle dedim demiş. Yaşlı adam çaresizce Zümrüt Anka'ya gitmiş ve söylemiş karısının istediğini.
Hah, ne yapmış?
Zümrüt Anka yaşlı adamı öyle çaresiz görünce çok üzülmüş
Ay canım ben de çok üzülüyorum.
ve demiş ki adama, bir ders lazım artık senin karına. Hadi bırak üzülmeyi de git artık evine. Yaşlı adam evine döndüğünde ne görsen beğenirsin.
Ay ne görsem beğenirim.
Üflese yıkılacak gibi görünen ama içinde çok mutlu olduğu o eski evinin geri geldiğini görmüş ve yeniden çok mutlu olmuş.
Çok sevindim Kenny'ciğim.
Ya.
Peki o cadaloza ne olmuş?
Ha, cadı.
Ay tamam tamam.
Yaşlı kadınsa anlamış hatasını. Açgözlülük yapmamaya karar vermiş.
Ha.
Kocasıyla birlikte mutlu mutlu yaşamışlar.
Öyle diyorsun yani.
Evet.
Ay mutlu olmalarına çok sevindim. Hatasını anlamasına da çok sevindim.
Tabii ki de azla yetinmeyi bilmeliyiz.
Ay tamam tamam. Bakma öyle. Tamam anladım hatamı. Ay öbürünün paketini açmamıştım. Götürüp geri vereceğim. Bu da bana güzel bir ders oldu.
Heh.
Ay elveda. Oh, telefon. Ay.
<laughs>
Ay tamam Kenny tamam. Anladım gerçekten çok iyi anladım ben dersimi. Hadi bakalım ben götüreyim de geri vereyim bari. Dilerim alırlar.
Dilerim almıştır dersini de onları iade eder. Neyse ben de içeri gireyim. Na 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 na.